Efendim bugün büyük felaketin onuncu günü. on ilin yerle bir olmasına sebep olan depremin yankıları yurtta ve hatta tüm dünyada sürmeye devam ediyor. Felaketin meydana geldiği ilk günden itibaren bölgedeki gelişmeleri dikkatle takip eden Trakya Türk T V yapılan çalışmalarla ilgili Tekirdağ halkına mikrofon uzattı. Soru da şuydu: depremde neler yapıldı, neler yapılabilirdi? Merhaba, deprem yardımları ile ilgili ne söylemek istersiniz? Neler yapılabilir sizce?
Ya, deprem, deprem için şey olması lazım. Bu, e, çok üzgünüz, çok şeyiz.
Evet.
Evet, Allah yardımcısı olsun. Allah kimseye göstermesin böyle.
Deprem yardımları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
İyi, iyi deprem için deprem yardımcı iyi olması lazım. Deprem yardım, hepimiz yardım ediyoruz.
Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ev yıkmaz. Biliyorsun. Yapanlar yıkar. İçine konsol yapılması gerekir. Kanunen bunu e, uygulamalar gerekir. E, bir metre yüksekliğinde çelik konsol. Üç kişilik, iki kişilik bunlar yapılırsa daha güzel olur, daha sağlıklı. Kimse ölmez yani.
Peki depremle ilgili neler yapılabilir sizce?
Şimdi depremle bir şey diyemem. Çünkü neden diyemem? Hani kendim depremi yaşıyorum zaten. Yani orası şu an bir felaket.
Büyük bir felaket yaşandı zaten on ilimizde de.
Tabii çok büyük bir felaket. Onun altından nasıl kalkılır, nasıl kalkılmaz? Bak kırk bine yakın ölü var. kırk bine yakın ölü var. Kolay değil yani bunlar. Bilmiyorum, Allah herkese sabır versin. Bana da sabır versin ama.
Peki Mustafa Bey, büyük bir deprem meydana geldi.
Evet.
Sizce depremde neler yapılabilir?
Depremden depremden çok üzüntülüyüz, çok üzüntülüyüz. Ee, ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara başsağlığı diliyoruz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Depremde hepimiz el birliğiyle birlik beraberlik olmamız lazım. Elimizden geldiği kadar gıda maddesi, bu arada maddi destekler olması lazım parasal olarak tabii, anlatabiliyor muyum? Bu AFAD'a olabilir, efendim çeşitli toplum kuruluşlarına olabilir, bankalar vasıtasıyla yardım kuruluşlarına para toplanabilir. Bütün esnaf olarak, e, ticaret odaları olarak, biz emlak e, emlak ofisleri olarak, e, dernekler olarak el birliğiyle mümkün olduğu kadar bu vatandaşlara maddi imkanlarda bulunup ellerine bu paraların, yani güvenilir kişiler tarafından ellerine naklen verilmesi lazım. Artı bunlara hijyenik şey orada e, buradan mesela Tekirdağ'ımızdan toplanıp şey seyyar tuvaletler gönderilip e, ilk evvela tuvalet ihtiyaçlarını, su ihtiyaçlarını giderilmesi gerekiyor.
Artı bundan sonra geçici olarak artık nasıl yapacaklar bilemiyorum. Kolay değil. on il tamamın bir kere abartmayalım ama yüzde ellisi gitti gibi bir durum var.
İlçeler, hala ulaşamayan köy, köyler de var tabii.
Yani ilçeler, tabii ulaşılamayan köyler var. Televizyonlar izliyoruz. Bazı insanların köyleri mesela şehirden otuz kilometre, kırk kilometre ileride hala kar altında kalan insanlarımız var. Hayvanları var. Yem yok. Bunları acil etapta, acil etapta iller bazından toplanıp böyle devlet tarafından, bizim belediyeler tarafından, vatandaşlar tarafından da böyle hayvanlar için özellikle saman ve yem gönderilmesi lazım. Yem ihtiyaçları çok önemli hayvancılık yapanların. Görüyorum perişan vaziyette insanlar.
Merhaba, depremle ilgili sizce neler yapılabilir?
Efendim?
Depremle ilgili sizce neler yapılabilir?
Yardım yapılabilir. Ne bileyim ben kızım, boyuna dua ediyoruz, şey diyoruz ama bazıları da öyle nankör insanlarımız var ki yani hakaretler yapıyorlar, bilmem yapıyorlar. Devletimiz çalışıyor, Allah razı olsun. Daha ne yapsınlar? Onu yapmadı, bunu yapmadı. Niye yapmadı ya? Bak hastaneden geliyoruz şimdi. Bakıldık, bahanemizi olduk. Şimdi ilacımızı aldık, evimize gidiyoruz hanımla beraber.
Ama depremzedeler zor durumda. Siz hani tedavi olmuş olabilirsiniz ama demek ki insanlar zorlanıyor ki şikayet ediyorlar devlete.
Sen bak o şikayete. Hiç inanmıyorum ben onlara. Sahtekar onlar. Onlar hepsi sahtekar. Hiç inanma kızım. Hiç inanma.
Burada, burada bazı kendini bilmezler yani değişik şeyler konuşuyor. Allah bin kere razı olsun. Her yere yetiştikleri kadar ulaşabiliyorlar.
Onlar açlık çekmemişler. Ben seksen dört yaşındayım.
Şu durumda şu ibret, Hüseyin bir dakika bir sus.
Ekten kanı olduğunu biliyorlar mı?
İbrettir yani bu böyle hepimize bir ibrettir. Allah kimsenin başına böyle bir şeyler getirmesin ya Rabbim. Allah onlara uğraşıp çıkaranlardan da binlerce kere razı olsun. Allah hepsinin böyle hiç dert göstermesin. Kalanlara da sabırlar versin Rabbim. O hastalara da şifalar ihsan eylesin ya Rabbil Alemin. İnşallah Allah bir daha böyle afatlar yaşatmasın bize. Hiçbir ülkeye de bize de yaşatmasın. Allah herkesten razı olsun. Allah bir daha ülkemize böyle afatlar yaşatmasın inşallah.
Neler çıkarıyorlar yani. En çok Allah razı olsun be. Gecelere yarılara kadar seyrettim vallahi.
Onlardan Allah bin kere razı olsun.
Nasıl çalışıyorlar?
Bin değil binlerce kere.
Nasıl o bebeleri? Öldürmeyen Allah öldürmez.
Allah.
Evet ama sadece kadercilik anlayışı da tabii ki yanlış.
Nasıl?
Sadece e, kadercilik anlayışı yanlış. Tedbirler zamanında alınmadı sanıyorum ki.
Tabii alınmayan müteahhitlerin suçu bu da.
Ya siz
Bu da müteahhitlerin suçu maalesef. Şimdi birilerine güzel bir ders olsun bu da.
şeyin TOKİ binaları gördüm, TOKİ binaları çizik dahi yok. Çizik yok.
Ha, yapan yapıyor.
Sahtekar müteahhitler.
Ya neler yapılabilir? Yardımların daha önde olması gerekir yani. Daha önce olursa daha iyi olurdu, değil mi? Ay ne bileyim söyleyemedim.
Geç mi kalındığını düşünüyorsunuz?
Geç kalındı tabii ki yani daha şey olabilirdi. Acele edilebilirdi. Daha can kurtarılabilirdi yani. Bilmiyorum, içimiz çok acıyor yani. Çok doğru bir şeyler olmadı yani.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben yorumsuz bırakıyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhaba, depremde sizce neler yapılabilir?
Depremde çok şey yapılabilir ama yapacak irade var mı?
Olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, sekiz on sefer şey çıkınca, e, deprem yönetmeliği ya da e, şeyler değişince, e, aflar çıkınca, imar afları, bunların yaşanması bence gayet doğal ve normal.
Merhaba, deprem sonrası yardımlar anlamında sizce neler yapılabilir?
Hijyen, pet, çocuk bezi, sabun, her şey yapılabilir, yiyecek.
Peki, peki teşekkür ediyoruz.
Yani AFAD'da da bulundum ama S M S olarak bulundum. Ben AFAD'ı tercih ettim.
AFAD'a güveniyorsunuz.
Aynen. O yüzden.
Deprem yardımları hakkında devletimizin yaptığı deprem yardımları mı?
Herkesin halkında yaptı.
Genel olarak ha- halkımız e, sahip çıkıyor. Her şeyi yapıyor yani elinden ne geldiyse herkes ne gerekiyorsa yapıyor.
Neler yapılabilir peki başka?
Vallahi burada devletimizin üstüne düşen görevler var. Halk zaten elinden gelen her şeyi yapıyor.
Peki sizce devlet yaptı mı elinden geleni?
Vallahi ilk anda şu an yapıyor belki ama ilk anda bence gecikti.
Neler söyleyeyim yavrum, içimiz kopuyor, televizyon seyrediyoruz. Çok yetersiz. İnsanlar hala evsiz barksız orada. Yiyecek yok, içecek yok. Ne anlatayım, içim kopuyor yani, televizyonu açmak istemiyorum.
Düşünmüyorum aslında. Gereken yardımı, her şey yapıldı zaten. İnsanlar elinden geleni her şeyi yapıyorlar. Devam da ediyorlar. Ee, bu kadar. Umarım yani umarım tüm Türkiye için daha iyi bir gelecek olur.
Peki sizce yardımlar zamanında gitti mi?
Yani çoğu gidemedi ya da yağmalandı. Fırsatçıların eline düştü. Ama çoğu da gitti yani.
Sevgililer günü ya. Ben isterdim ki insanlar sevgilisine e, hediye alacağına o parayı deprem bölgesine hibe yapabilir yani. Çok da güzel olur. Ama tabii bunu e, insanlar bu duyguya sahip mi değil mi onu bilmiyoruz tabii.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen aynen.
Deprem yardım hakkında elimden, elimizden gelen her şeyi yaptık yani. İstanbul'dan, bütün her yerden yolladık. Ne düşünelim? Çok üzgünüz. Çok üzülüyoruz oradakilere. Allah yardımcıları olsun. Ne diyelim yavrum? Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Peki sizce yapılan yardımlar zamanında gitti mi?
Biz belediyeden yolladık yardımları. Tekirdağ Belediyesi'nden, İstanbul Belediyesi'nden yolladık. Herhalde gitmiştir sanırız.
Merhaba, deprem yardımları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Deprem yardımları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yardım ediyoruz.
Peki yapılan yardımlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce zamanında gitti mi?
Hayır, gitmedi.
Gitmedi zamanında.
Kesinlikle gitmedi.
Kesinlikle gitmedi.
Hala da gidemiyor.
Peki başka neler yapılabilir sizce yardım olarak?
Evet, şu an Türkiye'nin birlik ve bütünlüğe ihtiyacı var. Biz de e, bize uzak olduğu için e, yardıma gidemiyoruz maalesef ki. Hem maddi hem manevi olarak buradan elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çeşitli kuruluşlara da yardımlarımızı yapıyoruz ve arkadaşlarımıza da çevremize de yapmalarını tavsiye ediyoruz. Bu zor günleri hep birlikte atlatacağız inşallah.
Efendim haberimizi izlediniz. Halkımızın düşünceleri bu şekilde. Bizler de onların düşüncelerini iletmekle mükellefiz sizlere.